Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yılbaşını erkenden kutluyoruz. Evet arkadaşlar, hasta hasta çekiyorum bu videoyu. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekeceğiz şimdi.
Happy New Year guys. Şu şekil. Dur ben çekeyim sizi şöyle.
Dur ben yengenle olayım. Ha. Yengen gel. Oo, çok iyi oldu.
Oy, güzel.
Bekir.
Video şimdi başlayacak arkadaşlar.
Ah be, çok az canla kaçtı ya. Adam canına bak ya.
Bekir.
Bende bende bende.
Bekir.
Bende mi? Bende. Bu da bende. Gel sen de gel. Evet, çok güzel kaçtı orada Claudia ya. Bu benim almam lazım ama. <laughs> Lütfen. Ah. İntikamını alacağım. Alamadım. Alamadım. Evet arkadaşlar, oyuna çok eğlenceli bir giriş yaptık şu an. Oo, çok kötü vurduk. Evet, killlerimizi hızlı hızlı alalım. Şeylece bir eşyaları topladıktan sonra tekrardan. Evet, canı çok az onun. Alamadık. Zehirimi öldürsün belki. Yapma onu. Çok iyi. Of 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 of. Nerede bu? Oo, çok hızlı koşuyor. Evet, kaptırdık arkadaşlar kili. O da bende. Çok iyi oynuyoruz şu an. Bak zehirle. Abi nasıl çaldın ya? Ölecek miyiz? Öldük. Trenox'u yakalar mıyız? Ama kulübeye girecek ki. Hop, ninja hareket.
Hızlı harekete devam ediyoruz. Nereye?
Değil mi araba?
Evet. Kili bilin hediye ettik.
Bunu da söyleyeyim.
Güzel döndük. Evet. Çok iyiyiz. Oyun bakım nedeniyle bir üç dört gün üç dört gün oldu mu ya? iki gün falan bakımdaydı arkadaşlar. Giremedik. İlk herkes tek videomuzu atıyoruz o yüzden. Hadi neyse. Gir oraya Bekir. Şuraya gel hemen. Bak şimdi. Ee, nerede bu? Aa, buradaymış. Gel gel. <laughs> Aha. Sende o. <gasps> Şu an o kadar. Evet, intikamımızı aldık. Sorun yok. Gel bakalım. Kim o? Ha. Oradan bir kill çıksın bana. İkisi birden. İkisi birden. Çok iyiyiz. Kral. Şöyle bir canımızı mı ço- çoğaltsak? Peki beni çok rahatsız ediyorsun be kardeşim ya. Aha. Ee. Bekir.
Oh God!
Vallahi da öyle oldu. <laughs> Kaybettik birinciliği ya.
Hmm. Ninja geldi.
Bir kill çalmamız lazım. Kill çalalım mı?
Ninja çocuğu geldi.
Evet, son dakikada birinciliği verdik ama olsun. Önemli olan eğlenmekti arkadaşlar.